Kızmadın değil mi bana? Sana haber vermeden geldim çünkü.
Yok yok.
Aradım ama kapalıydı telefon.
Rahatsız olmasın diye kapattım. Uyuyacaktı yani.
Tahmin ettim. Bir de şey var. Ya Can, sabah o kadar plan yaptık. Tamam işim yok gelirim dedin. Yani arkadaşının ameliyatından nasıl son dakika haberin oluyor ki? Yani ben de düşündüm ki bunun altında başka bir şey var herhalde. Çok kötü hissettim kendimi.
Yok haklısın. Zaten ben de seninle konuşacaktım. Söylemek istediğim şeyler var.
Oğlum, deminden beri seni arar durur. Halanlara da haber vermişsin odadan çıkarken. Dört döndüm vallahi hastanede. Gelip gitmiyorsun hiç. Ananı da aramıyorum. Kadıncağız senden bir telefon gelecek diye. Helak üstüne helak oluyor.
Sen tanıyor musun amcayı?
Yok.
Deminden beri sana sitem ediyor da.
İşi gücü var dedim başta. Sonra gelecek. Ama bayramda da gelmeyecek. Ha bayram deyince aklıma geliverdi bak. Gülseren teyze vardı ya. O sizlere ömür.
Yapma.
Aniden birdenbire hücceten gidiverdi kadıncağız. Toprağı bol olsun.
Allah rahmet eylesin.
Beri bak. Hep bunun yüzünden oluyor ben biliyorum. O bırakmıyor seni. O uzaklaştırıyor. Böyle gelin oluvereceğin hiç olmasın.
Amcacığım.
Ha, şimdi de amca diyorsun öyle mi? Ne diyeyim ben sana kızım? Bir baba demeye dilim varmıyor yani.
Odan nerede senin babacığım? Biz götürelim seni.
Vallahi ne bileyim ben buralarda bir yerlerde olacak. Oğlum sen beni götür buralardan. 3 gün 5 gün dediler. Bir haftadır beni süründürüyorlar buna. Çıkar eve götür beni artık.
Haşmet amcacığım neredesin sen? Neden çıkıyorsun odandan?
Sana ne? Çıkarın çıkman. Sana mı soracağım?
Hadi amcacığım gel odana gidelim hadi.
Ben seninle hiçbir yere gitmeyeceğim. Git başımdan.
Biz götürelim o zaman seni. Nerede odası?
İleride köşede 108 numaralı oda.
Hadi beraber gidelim mi?
Bu gelmeyecek.
Yok yok gelmeyecek o, merak etmeyin siz.
Sen de gelmeyeceksin. Seni de istemiyorum. Tarık o götürsün beni.
Nesi var amcanın?
Alzheimer. İlaçlarını da içmiyor doğru dürüst. Zorla içiriyoruz artık ne yapalım?
Yazık ya. Ben bir bakayım.
Ne bakıp duruyorsun öyle? Perşembe pazarına gittik ya geçen hafta.
Gittik tabii.
Annen dedi ki sana yeni bir forma lazımmış. Kocaman oldun kocaman. Liseyi bir bitir, İzmir'e göndereceğim seni amcanın yanına.
Yatsak mı biraz, dinlensek mi?
Yo yo olmaz. Formayı halledelim sonra bakarız. Bu var ya bu. Babasının bir neresi. Öbürleri de iyidir ama Tarık başkadır. Güler yüzlüdür, temiz kalplidir. Candır can. Beri bak. Ara sıra gelme ha. Bu gelmesin. Sen gel. Beni buralarda yalnız bırakmayın olur mu?
Olur baba, gelirim.
İyi uykular babacığım.
O da seni özlemiştir. O da seni görmek istiyordur eminim.
Bilmem. Belki.
Bir gün çıkıp gelir belki. Canım. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Aynı şey değil belki ama ben hep yanındayım. Her zaman da yanında olacağım.
Biliyorum bir tane.